Bu videoda DC step motor yapacağım. DC sürücü. DC motor sürücü devresini yapacağım. Ne kullanacağım? Bir tane test board kullanacağım. Delikli. Ondan sonra şunları kullanacağım. Bir tane basit şekilde yapacağım. Basit derken biraz uğraşıyorsun yani. Uğraşmasam mesela istesem 50 parça takabilirim, istersem 100 parça takabilirim ama ya uğraş lazım. Bir tane PMW step inverter yapacağım. Inverter değil ya, pardon. Inverter değil, DC sürücü motor yapacağım. DC motor sürücü yapacağım, devresini yapacağım. Bir tane PMW N555. Ondan sonra bir tane LED, 3 voltluk LED. Yani şimdi bunları takmayabilirsiniz ama göstergelik olarak, hani süs için değil, gösterge. Elektriklenme oluyor mu olmuyor mu? 16 volt 100 mikrofarad kapasitör. Ondan sonra burada ne yazılıyor? 103 103 yani 100 nanofarad. 103 nanofarad kullanacağız. İki tane 103 nanofarad kullanacağız. Yani bunlar normalde kullanırsan 0.1 mikrofarad oluyor. Oradan düştüğünüz zaman mesela nanofarad olarak okursan 100 nanofarad oluyor. 103 nanofarad oluyor. Bir tane de BD243 kapasitör transistör kullanacağız. Ondan sonra iki tane 4.7 kilo ohm direnç kullanacağız. Ondan sonra bir tane de şey kullanacağız. Bir tane de 1 kilo ohm kullanacağız. Şunun koruması. Şu ledin koruması. O kadar. Şimdi başlayalım. Evet, çabucak bir şey verelim. Şu şey oluyor, şematik oluyor, şeması oluyor. Şeması böyle. Basit bir şekilde yapılıyor. Ama kablo mablolar breadboard üzerinde, test board üzerinde <laughs> biraz zor şey oldu. Neyse, şunları bir toparlayalım. Evet. Evet. Şunları da bir toplayalım. Neyse, bunların kusuru yok. Neyse. 41 tip BD243 kullandım. Ondan sonra şu şekilde potayı çevirelim. 3 tane 18650 pil taktım. Neyse, bir potasını çevirelim. Ampul taktım. 6 DC motor.
Şey, şurası sönük geliyor. Artı şey ilk önce şey fazla 1 kilo ohm taktığım için, 1 kilo ohm taktığım için çok sıktığı için şu an ledleri yakmıyor ama kusur benim için kusur değil. Sizler için de öyle. Ama maksat çalışmak, devre çalışmak. Maksat böyle devre çalışıyor. DC step motor sürücü böyle yapılır işte, basit bir devresi var. Değişiklik olsun diye yaptım. Bu kadar.